Evet maşallah. Dur şöyle bir saniye arkadaşlar. Şöyle yanıma gelin. Yanıma gelin bakalım şöyle şöyle şöyle. Şöyle karşımıza şöyle.
Dikkat! Tören mangası emir ve görüşlerinize hazırdır Sayın Valim. Arz ederim.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Siz de sağ olun.
Sayın Valim şehrimize medeniyetler beşiği Çorum'umuza hoş sefa geldiniz. Allah hayırlı eylesin.
Evet.
Sefalar getirdiniz. Vali Yardımcısı, hoş geldiniz. Hayırlı olsun Sayın Valim.
Albay İlhan Zorlu, Jandarma Komutanı. Hoş geldiniz Sayın Valim. Hayırlı olsun. Sağ olun.
İl Emniyet Müdürü Arif Pehlivan, hoş geldiniz. Hayırlı olsun Sayın Valim.
Sungurlu Kaymakam Fatih Görmüş, hoş geldiniz.
Evet, değerli arkadaşlar. Allah'a şükür Çorum ilimize intikal ettik. Bizler tüm kamu kurum ve kuruluşlarımızla koordineli bir şekilde Çorum'umuzun ekonomik ve sosyal kalkınmasına katkı sunmak için mesai mefhumu gözetmeden bu potansiyeli en verimli şekilde kullanarak halkımıza hak ettiği hizmeti sunmak için var gücümüzle çalışacağız. Yapacağımız tüm iş ve işlemlerimizi siz değerli Çorumluların ihtiyaçları ve beklentileri doğrultusunda şeffaf ve katılımcı bir anlayışla hukuka uygun bir şekilde gerçekleştirmek ana gayemizdir. Ülkemize küresel güç olma yolunda büyük bir katkı sağlayan savunma sanayimiz alanında yerlilik ve millileşmede önemli bir mesafe kat etmiştir. Gelecek 5 yıllık yani 2024-2028 yılları arasında savunma sanayi ürünlerimizde %100 yerlilik oranına ulaşılması amaçlanmaktadır. Bu doğrultuda Çorum ilimizdeki özellikle makine sanayi altyapısı dikkate alındığında savunma sanayi yatırımlarından ilimize kazandırmak için atılımlar gerçekleştireceğiz. Organize sanayi bölgesi çalışmalarımızda özellikle savunma sanayine çok ağırlık vereceğiz. Gelişen sanayimizde istihdam edilmek üzere nitelikli eleman istihdamında sıkıntı yaşanmaması için şehrimizde sosyal donatıları, eğitim olanaklarını daha da iyileştirerek Çorum'umuzu göç veren değil, göç alan bir kent misyonuna taşımak adına sürdürülebilir bir sosyoekonomik gelişme hedefliyoruz. Binlerce yıllık bir geçmişe sahip olan Çorum, farklı kültür ve inançlardan birçok insanın birlik, beraberlik ve barış içerisinde yaşama çabası içerisinde olduğu bir kent olmuştur. Bizler de görevimiz boyunca bu birlik ve beraberliğin teminatı olacağız. Kapımız her daim sizlere açık olacak.
Her zaman vatandaşlarımızın arasında özellikle aziz şehitlerimizin emaneti ailelerimiz, gazilerimiz, devletin desteğine, şefkatine daha çok ihtiyaç duyan tüm vatandaşlarımızla 24 saat esasına göre bir arada olmaya özellikle özen göstereceğiz.